Arkadaşlar, bugün toplumumuzun en önemli problemlerinden birisi olan, hatta Covid döneminde biraz da unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz, halen Türkiye'nin ve dünyanın en önemli ölüm sebeplerinden birisi olarak diyabetle ilgili konuşmak istiyorum. E, diyabet hastalığı e, şikayetleri, semptomları farklı olup e, zayıflayarak, e, çok su içerek, idrara çok sık giderek, hatta e, gözde bulanıklık hissi, ayaklarında, ellerinde yanma şikayetlerine gelen hastalarımızda açlık şekerlerinin yüz yirmi altının üstündeki değeri, tokluk şekerlerinin yüz kırkın üstündeki değeri olması, üç aylık şeker ortalamasının yüksek olması ile tanısını koyduğumuz e, şekerin kanda yükselmesiyle seyreden bir hastalıktır. İki tip diyabetimiz var. E, daha fazla gruba ayırabileceğimize rağmen iki, iki büyük kısma ayırıyoruz. İnsülin yetmezliğine giden, vücudun insülin üretim mekanizmasında problem olan tip bir diyabetler. Genelde genetik geçişli kısmı az olup mutasyonlarla oluşan pankreas bezinden adacık hücreleri dediğimiz hücrelerden insülin salgılayan hücrelerin körelmesi, yok olmasıyla vücudun insülin sekresyonunun yapamamasından kaynaklanan diyabet hastalığımız tip bir diyabet diyoruz buna. Bir de tip iki diyabet dediğimiz daha sık gördüğümüz çağımızda kilo almayla, karaciğer yağlanmasıyla beraber giden diğer hastalığımızda, bu hastalarda pankreas rezervi iyidir, insülin salgılanır, hatta insülin, homa insülin endeks, insülin direnci endeksleri yüksektir. Buna rağmen insülinin hücre içinde kullanılmasına hassasiyet azalmıştır ve insülin direnci yüzünden de diyabet gelişmiştir. Gene hastaların şekerleri yüksek seyreder. Ee, Bu diyabetin tedavisi e, mutlaka diyetsel tedbirler, kilo, kilo kontrolleri, e, uygun ilaç kullanımlarıyla olabildiğince insülin tedavisine gitmeden, insülin yapılmadan tedavisinin planlanmasıdır. İnsülin bir büyüme hormonu çünkü. Olabildikçe tip iki diyabet tedavisinde insülinsiz, büyüme hormonu vermeden yani tedavi etmeye çalışıyoruz hastalarımızı. Ee, insülin plakların büyümesine, kanser hücrelerinin büyümesine yol açtığı için mutlaka vücutta olan fazla insülini de azaltmak için hem insülin direncini azaltan ilaçlar hem de göbek çevremiz ve insülin homa insülin indeksimizi azalt, azaltacak şekilde egzersiz ve diyet programları hastanın tedavisinde olmazsa olmazımız. Hastalar dediğim gibi çok değişik şikayetlerle gelmekte. Erkek hastalar özellikle geç hastane başvuruları nedeniyle tanıları geç konmaktadır.
Onun için rutin biyokimya testler, özellikle altı ayda bir yapmamız gereken biyokimya tetkikleri en azından riskimizi belirledikten sonra daha yakın takipli hastaları diyabet gelişmeden, hatta ya da diyabet gelişse bile erken dönemlerinde tespit etmek hastanın tedavisini çok kolaylaştırır. Diyabet ne yazık ki hem morbittir hem morbid mortal hastalıktır. Yani hem ölümcüldür hem sakat bırakıcı özellikleri çoktur. Onun için diyabet tedavisine illa ilaç değil, egzersiz ve diyet dahildir. Ne kadar erken başlarsak o kadar etkin oluruz ve komplikasyon riskimiz az olur. Hemoglobin A bir C değerleri çok önemlidir. üç aylık şeker ortalaması hastalarımızda. Mutlaka beş buçuk civarında tutmaya çalışıyoruz üç aylık şeker ortalamalarını. altı buçuk miligram desilitrenin altını Dünya Sağlık Örgütü iyi kabul etse bile bundaki bir miligram desilitrelik artış bilen komplikasyon hızını ciddi şekilde artırmakta. Onun için mutlaka çok iyi hemoglobin A bir C değerlerine hastalarımızı getirmek zorundayız ki hastalarımızın hem minör vasküler hem makrovasküler komplikasyonları oluşmasın. Göz hasarı, sinir hasarı e, ve benzeri e, hasarlarımız. Diyabet hastasını ilk gördüğümüzde ben yıllarca diyabet hastasını bakan bir hekim olarak yaptığım ilk şey mutlaka ve mutlaka damar sistemlerini kontrol ederim. Bu hastaların mutlaka damar sistemlerinde bir hastalık varmış gibi düşünürüm. Bu kötü düşüncem sayesinde birçok hasta erken dönemde revaskülerize olarak enfarktüs geçirmeden, felç geçirmeden hayatlarını devam ettirmişlerdir. Onun için e, diyabet eşittir damar hastalığı diye düşünüp erken dönemde hastaların e, damarlarını kontrol etmemiz, darlıkları varsa müdahale etmemiz için e, ciddi şekilde çalışmamız lazım. Hastalar e, B T anjiyo, koroner B T anjiyo e, ve e, standart anjiyoları kabul etmek istemeseler dahi uygun bir şekilde durumlarını anlatıp özellikle efor testinde pozitiflik olan hastalarımızı mutlaka ve mutlaka invazif bir kardiyolog sayesinde damarlarını görüntülememiz hastaların ömrünü uzatmak için çok önemli. Sağlıkla kalın.